Ha, nasıl e, semptomlar gösteriyoruz? Eğer e, bunlar normalse, e, son dönemde bizim çok fazla karşılaştığımız panik atak var. Yine endişe, kaygı, e, stresten kaynaklı. E, panik atakta ne oluyor? Nefes darlığı yaşıyoruz. Kalp ritminde bozulmaların olduğunu hissediyoruz. E, danışan diyor ki nefes alamıyorum. Daha dün akşam e, bir danışanım yazdı. E, gece saat burada on bir buçuktu. Türkiye'den ulaşıyor. Gece orada bir buçuk. E, o an sakin kalması, e, nefes egzersizlerini çalışıyoruz çoğunlukla. E, soğuk soğuk terler döküyorum diyor. Sanki hiç nefes alamayacakmışım gibi hissediyorum. Ne olur yetişin, yardım edin diye bir mesaj geldi. E, o anda e, bunu devamlı yaşadığını bilmesi gerekiyor. Onun çalışmalarını zaten daha önce de yapmıştık ve hemen nefes egzersizleriyle süreci yarım saat içerisinde topladık. E, panik atak mı sadece? Hayır, tabii ki değil. Depresyon da var. E, geleceği göremiyoruz. Herhangi bir e, mihenk taşımız yok. Bir hedef koyamıyoruz. Plan program yapamıyoruz. Bunun da getirdiği sıkıntılar depresyona kadar götürüyor. Yoğun bir mutsuzluk hali, e, yaşamak istememe, intihar girişimleri, e, hiç enerjim yok, yani şuradan şuraya kalkmak istemiyorum e, söylemleri e, depresyon belirtilerini gösteriyor bize ama e, birkaç haftalık olan bir şeyse ya da e, kısa süreliyse bu depresyon olmaz ya da panik atak olmaz. Bunun belli bir şiddette yaşanıp belirli bir müddet, e, işte iki ay kadar ben kendimde aralıksız bunu gözlemliyorum diyorsa eğer danışan, işte o zaman devreye giriyoruz, birlikte çalışıyoruz.